Herkese merhaba, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün size zor denebilecek tarzda bir eşitsizlik sorusu çözmek istiyorum. Hemen soruma bakalım. X kare artı mx bölü x kare eksi x artı 1 küçüktür 4 eşitsizliği her x gerçel sayısı için sağlandığına göre m'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye sormuş. Ne yapıyorduk eşitsizlik sorularında? Eşitsizliğin sağ tarafını 0 yapmaya çalışıyorduk. Öncelikle bu 4'ü bu tarafa atalım arkadaşlar. X kare artı mx bölü x kare eksi x artı 1 eksi 4 küçüktür 0 olmuş oldu. Şimdi burada payda eşitliyorum. 4'ün paydasında gizli 1 var. Bu paydayı x kare eksi x artı 1 ile genişletirsem şuraya düzenliyorum arkadaşlar. X kare artı mx, sonra eksi 4 ile x kareyi çarparsam eksi 4x kare olur. Eksi 4 ile eksi x çarparsam artı 4x olur. Eksi 4 ile eksi 1 çarparsam eksi 4 oldu. Bölü x kare eksi x artı 1 küçüktür 0. Peki bir daha düzenleyelim bunu. X kareden 4x kare çıkarırsam eksi 3x kare yapar. Sonra mx artı 4x artı m artı 4x oldu. Bir de eksi 4 var tabi. Bölü x kare eksi x artı küçüktür 0 oldu. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz x kare eksi x artı 1'in deltasını kontrol ederseniz kökü yoktur. Yani delta sıfırdan küçüktür. Ki zaten bunun her x gerçel sayısı için geçerli olabilmesi için payın da paydanın da kökünün olmaması gerekiyor. Ve arkadaşlar en büyük dereceli terimin katsayısının negatif olması gerekiyor ki sıfırdan küçük olsun. X karenin katsayısı zaten negatif. Burada hiçbir sorunum yok. Buradaki x karenin katsayısı da pozitif. Eksiyi artıya bölersem eksi elde ettim. Hiç sıkıntı yok. Peki burada ne olması lazım dedik? Payın zaten kökü yok. Delta'dan inceleyebilirsiniz. Paydanın da kökünün olmaması gerekiyor arkadaşlar. Yani delta'nın sıfırdan küçük olması gerekiyor. Delta küçüktür sıfır olmalı. Delta neydi? B kare eksi 4ac. Yani m artı 4'ün karesi eksi 4 çarpı a dediğim eksi 3, c dediğim eksi 4 küçüktür 0 olmalı. M artı 4'ün karesi arkadaşlar eksi ile eksi çarptım artı oldu. Eksiyi çarptım yine eksi oldu. Eksi 48 küçüktür 0. 48'i karşıya atarsam M artı 4'ün karesi 48 elde ettim ki M artı 4 arkadaşlar kök 48 ile, bakın M artı 4'ün karesi 48'den küçükse M artı 4 ile kök 48 ile eksi kök 48 arasındadır. Her taraftan 4 çıkarırsam eksi kök 48 eksi 4 küçüktür m, o da küçüktür kök 48 eksi 4 oldu. Şimdi m'nin alabileceği en büyük değere ihtiyacım var değil mi? O zaman kök 48 eksi 4'ün hangi aralıkta olduğunu bilmem lazım. O yüzden ben şurada kök 48'in hangi aralıkta olduğunu bir bulmak istiyorum. Arkadaşlar kök 48 dediğiniz sayı şuraya yazdım. Kök 49 ile Kök 36 arasındadır değil mi? Yani arkadaşlar 6 küçüktür kök 48, o da küçüktür 7. Yani 7'ye daha yakın bir sayı. Şimdi kök 48 eksi 4 istiyordu benden. Her taraftan 4 çıkarırsam 2 küçüktür kök 48 eksi 4, o da küçüktür 3 olmuş oldu. Yani kök 48 eksi 4'üm 2'den büyük bir sayı. 2'den büyük bir sayıdan küçük en büyük tam sayı nedir? 2'dir diyebiliriz. Yani gerçekten ilk başta kolaymış gibi görünse de sonlara doğru arkadaşlar m'in aralığını tahmin etme konusunda ve m'in alabileceği en büyük değeri bulma konusunda birazcık zorlayıcı bir soruydu. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.